Boyutları aynı olan iki farklı biçimde konumlandırılmış reklam panolarında birinci panoda ekranda her defasında 3/2 afiş görünmektedir. İkinci panoda ekranda her defasında 1/3 afiş görünmektedir. Ofisler ekranda aşağıdan yukarıya doğru kayarak ilerlemektedir. Her bir kayma işleminde ekranda görülen kısım kaybolup görünmeyen kısım ekranda görünmektedir. İki panoya da aynı adette afiş yerleştirilmiş ve her iki panoda da tüm afişlerin görüntülenmesi için toplam 130 kayma işlemi olmalıdır. Buna göre birinci panoda kaç afiş vardır? İki panoda da aynı adette afiş varmış. O halde birinci panoda x adet, ikinci panoda da x adet afiş bulunsun. Birinci panoda şu an ekranda 3/2 afiş bulunmakta. Dolayısıyla geride kaymayı bekleyen x eksi 3/2 adet afiş bulunmaktadır. Bir kayma işleminde 3/2 afiş kaydığına göre şu şekilde orantı kurabiliriz. Bir kayma işleminde 3/2 adet afiş kayıyorsa kaç kayma işleminde x eksi 3/2 adet afiş kayar? Buna a dersek a ile 3/2'yi çarptığımızda 3a bölü 2, x eksi 3/2 ile 1'i çarptığımızda x eksi 3/2. Buradan payda eşitlediğimizde 3a bölü 2 eşittir 2x eksi 3 bölü 2'den paydadakileri ikileri sadeleştirdiğimizde ve 3'ü de karşıya bölü olarak gönderdiğimizde 2x eksi 3 bölü 3 olarak elde etmiş oluruz. O halde bu kadar kayma olmalı. İkinci panoda ekranda 1/3 afiş bulunmakta. Toplam x adet afiş olduğuna göre o halde kaymayı bekleyen x eksi 1/3 adet afiş var. Bir kayma hareketinde 1/3 afiş kaydığına göre orantı kurarsak bir kayma hareketinde 1/3 adet afiş kaydığına göre x eksi 1/3 afişin kayması için kaç kayma hareketi olmalı? Buna b diyelim. B ile 1/3'ü çarptığımızda b bölü 3 eşittir x eksi 1 bölü 3. Buradan payda eşitlediğimizde b bölü 3 eşittir 3x eksi 1 bölü 3'ten paydadaki 3'leri sadeleştirdiğimizde b eşittir 3x eksi 1 olur. Bu kadar kayma hareketi olmalı. Toplam 130 kayma hareketi olacağına göre elde ettiğimiz bu değerleri toplayıp 130'a eşitlersek 2x eksi 3 bölü 3, artı 3x eksi 1 eşittir 130'dan 3 ile çarptığımızda 9x olur. 2x'i de eklediğimizde 11x. 3 ile eksi 1'i çarptığımızda eksi 3. Bir eksi 3 de burada var. Eksi 6 olur. Paydamızda 3 var. Eşittir 130. Buradan 11x eksi 6 eşittir 390. 11x eşittir 396'dan x eşittir 36 olur ki bize de birinci panoda kaç adet afiş olduğu soruluyor. Buna x demiştik. İkinci panoda da x adet afiş vardı. Dolayısıyla iki pano içinde 36 adet afiş olduğunu söyleyebiliriz. Eşit hacimli iki su deposunun içinde farklı miktarlarda su bulunmaktadır. Bu su deposuna iki farklı işlem uygulandığında aşağıdaki sonuçlar elde ediliyor. Buna göre depolarda başlangıçta bulunan su miktarlarının oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Eşit hacimli iki su deposu olduğuna göre iki su deposunun hacmine de V diyelim. A deposundaki suya B deposundaki suyun 3'te 1'i ile A deposundaki başlangıçtaki suyun yarısı eklendiğinde B deposunun hacmi kadar su elde edilmektedir. A deposunda başlangıçta bulunan suyun miktarına A diyelim. B deposundaki suyun başlangıçtaki miktarına da B diyelim. A deposundaki suya ne ekliyoruz? B deposunun 3'te 1'i ile, o halde öncelikle başlangıçta A var. Buna ekliyoruz. B deposunun 3'te 1'ini. B deposunun 3'te 1'i B bölü 3 olur. Bir de ne ekliyoruz? A deposundaki başlangıçtaki suyun yarısı. A deposunda başlangıçtaki suya da A demiştik. Bunun yarısı da A bölü 2 olur. Bunu da eklediğimizde B deposunun hacmi kadar, ki bu hacme biz V demiştik, bu kadar su elde ediliyormuş. İkinci anlatılan ifadede B deposundaki suya A deposundaki suyun 6'da 1'i eklendiğinde B deposunun tamamı dolmaktadır. B deposundaki suya, yani B'ye ekliyoruz. Ne ekliyoruz? A deposundaki suyun 6'da 1'ini. A deposundaki suya A demiştik. Bunun 6'da 1'i de A bölü 6 olur. Bunu eklediğimizde B deposunun tamamı dolmaktadır ki bunun hacmine V demiştik. O halde bunu V'ye eşitleyebiliriz. İki ifade de V'ye eşit olduğuna göre bu ifadeleri birbirine eşitleyebiliriz. Böylece A artı B bölü 3 artı A bölü 2 eşittir B artı A bölü 6 yazabiliriz. Eşitliğin her iki tarafında da 6'da payda eşitleyelim.
Böylece 6A artı 2B artı 3A eşitliğin her iki tarafında da 6'da payda eşitlediğimiz için paydaları yazmıyorum. Eşittir. Burası da 6B artı A oldu. Buradan 2B'yi 6B'nin yanına gönderdik 4B. A'yı da bu tarafa gönderdiğimizde 9A eksi A'dan 8A olur. Başlangıçta bulunan su miktarlarının oranını arıyoruz. Çarpım durumundaki bir sayıyı eşitliğin diğer tarafına bölü olarak geçirdiğimizden 4 ile B arasındaki çarpma işaretinden dolayı B'yi karşıya bölü olarak gönderelim. Burası A bölü B olsun. 8'de A ile çarpım durumunda 8'i de karşıya bölü olarak gönderelim. Böylece burası da 4 bölü 8 olsun. Böylece A bölü B oranı 4 bölü 8'den 1 bölü 2 olur ki bu da B seçeneğinde verilmiş. Arzu iki papatya figürünü iki çizgi ile ve iki ev figürünü 3 çizgi ile birbirine bağlayarak rulo peçete üzerinde desenler oluşturuyor. Motifte kullanılan bağlantı çizgilerinin sayısının 5'te 1'i evler arasında kullanılmıştır. Motifte kullanılan toplam figür sayısı 140 olduğuna göre kullanılan ev figür sayısı kaçtır? Motifte kullanılan papatya figürü sayısına A, ev figürü sayısına da B diyelim. İki tane papatya figürünü birbirine bağlamak için iki tane bağlantı çizgisi kullanıyoruz. O halde şu şekilde bir orantı kurabiliriz. İki tane papatya motifini birbirine bağlamak için iki tane bağlantı çizgisi kullanıyorsak A tane papatyamız olduğuna göre A tane papatya birbirine bağlamak için kaç tane bağlantı çizgisi kullanırız? Buradan orantıyı kurduğumuzda 2x eşittir 2a'dan x eşittir a olur ki demek ki a tane bağlantı çizgisi kullanacağız. Benzer biçimde düşünürsek ev figürlerine baktığımızda iki tane ev figürünü birbirine bağlamak için 3 tane bağlantı çizgisi kullanıyoruz. O halde şu şekilde orantı kurabiliriz. İki tane ev figürünü birbirine bağlamak için 3 tane bağlantı çizgisi kullanıyorsak B tane ev vardı. B tane evi birbirine bağlamak için kaç tane bağlantı çizgisi kullanırız? O halde buradan 2y eşittir 3b'den y eşittir 3b bölü 2 olur. Evler için de 3b bölü 2 tane bağlantı çizgisi kullanacağız. Motifte kullanılan bağlantı çizgilerinin sayısı A tane papatyalar için ve 3b bölü 2 tane de evler için olduğuna göre kullandığımız bağlantı çizgilerinin toplam sayısı A artı 3b bölü 2 olur. Bağlantı çizgilerinin sayısının 5'te 1'i, bunun 5'te 1'ini alırsak çarpı 1 bölü 5 deriz.
Evler arasında kullanılmıştır. Evler arasında kullanılan bağlantı çizgilerin sayısını da 3b bölü 2 olarak elde etmiştik. O halde eşittir 3b bölü 2. Toplam bağlantı çizgilerinin sayısının 5'te 1'i evler arasındaki bağlantı çizgilerinin sayısına eşitmiş. Burada payda eşit dediğimizde 2a artı 3b bölü 2 çarpı 1 bölü 5 eşittir 3b bölü 2'den eşitliğin her iki tarafındaki paydadaki ikileri sadeleştirebiliriz. Böylece 2a artı 3b bölü 5 eşittir 3b'den. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 2a artı 3b eşittir 15b. Buradan 2a eşittir 12b'den a eşittir 6b elde ederiz. Toplam figür sayısı 140'tı ve biz papatya figürlerinin sayısına A, ev figürlerinin sayısına da B demiştik. O halde A artı B eşittir 140 ve A'yı da 6B'ye eşit olarak elde ettiğimize göre A yerine 6B yazabiliriz. Böylece 6B artı B eşittir 140'tan 7B 140. Buradan da B yani ev figürlerinin sayısı 20 olur. Bir deponun içinde bulunan malzeme miktarı eşit bölmelere ayrılmış gösterge ile belirlenmektedir. Göstergenin bir bölmesi tamamen dolu ise sarı, tamamen boş ise yeşil ve tamamen boş ya da dolu değil ise mavi renk ile gösterilmektedir. Dolu bir depodaki malzemenin 7 bölü 15'e boşaltıldıktan sonra 12 ton malzeme eklendiğinde yukarıdaki gösterge elde ediliyor. Buna göre gösterge biçiminde olduğunda depoda bulunan malzeme miktarı kaç ton olabilir? Öncelikle depodaki malzemenin 7 bölü 15'inin boşaltıldığı ifade edilmekle birlikte kitaptaki çözümde 7 bölü 15'i değil de 8 bölü 15'e boşaltılmış şeklinde çözüm yapılmış. Kitaptaki çözüme uygun olması açısından biz de 7 bölü 15'in yerine 8 bölü 15 alalım. Böylece paydaya baktığımızda 15 ve deponun burada da 10 eşit parçaya bölündüğünü görüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O halde burada 10'a bölünmüş. Burada da payda da 15 olduğu için 10 çarpı 15 150 olduğundan deponun tamamına 150x diyerek başlayalım.
Deponun 8 bölü 15'i boşaltılırsa deponun 8 bölü 5'ini 8 bölü 15'ini hesaplayalım. 150x çarpı 8 bölü 15. 150 ile 15 sadeleştirdiğimizde 10 olur. 10 çarpı 8 80 olduğundan o halde deponun 80x'i boşaltılacak. Depo 150x olduğuna göre 80x'ini boşalttığımızda geriye 70x kalır. Şu an deponun 70x'i dolu. Boşaltıldıktan sonra 12 ton malzeme eklendiğinde o halde bunu 12 ton ekleyelim. Böylece depodaki malzeme miktarı 70x artı 12 oldu. Yukarıdaki gösterge elde ediliyor. Sarı kısımlar dolu kısımlardı ve deponun tamamına 150x demiştik. 10 bölmeye ayrıldığına göre o halde 150x'i 10'a bölersek bir bölmenin ne kadar olduğunu elde etmiş oluruz ki 15x olur. Her bir parçaya 15x yazalım. Böylece deponun dolu olan kısmı 6 tane 15x'ten 90x olur. Deponun dolu kısmına ne demiştik? 70x doluydu. 12 daha eklenmişti. Böylece dolu olan kısım 70x artı 12 olmuştu ki bunun 90x olduğunu elde ettik. O halde bunu 90x'e eşitleyebiliriz. O halde 20x eşittir 12'den x eşittir 12 bölü 20 olur ki bunu da 4 ile sadeleştirdiğimizde 3 bölü 5 olur. O halde 1 bölme 15x olduğuna göre 15x'in ne yaptığını elde edelim. 15x, x 3 bölü 5 olduğuna göre 15 çarpı 3 bölü 5'ten 15'te 5'i sadeleştirdiğimizde 3 çarpı 3'ten 1 bölme 9 olur. İkinci göstergeye baktığımızda 3 bölmesinin dolu olduğunu görüyoruz. O halde buralar 9, 9, 9'dan 3 bölme 27 yapar. Dördüncü bölme ise tamamen dolu veya boş değil. Eğer burası tamamen dolu olsaydı bir tane daha 9 gelirdi. Böylece toplamda 36 ton olacaktı. O halde burası tam dolu veya boş olmadığına göre 27 ile 36 arasında bir değer olmalı. Depodaki malzemenin miktarı. Seçeneklere baktığımızda 27 ile 36 arasında verilen tek değerin C seçeneğinde 29 olduğunu görüyoruz. O halde depodaki malzemenin miktarı 29 ton olabilir.